Merhaba arkadaşlar, şu an Sinop ili Durağan ilçesinde çıkışında bulunmaktayız. Yaklaşık on yedi kilometre ileride Buzluk mevkinin ilerisinde Halfeti Konağı'na olan e, yolculuğumuza başlayacağız. Ben size öncelikle o bölgeyi ve yolu tanıtacağım. Daha sonra ilgili tesisimize gideceğiz. Orayı yakından tanıma fırsatı bulacağız. Evet. Merhaba arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer Halfet Konağı. Buzluk mevkisinin ilerisinde tesis. Tesis sahibi Menderes Bey ile beraberiz. Menderes Bey, burayı biraz tanıtabilir misin bize?
Bizim bölgemiz e, Durağan'ın Buzluk Yaylası. Buzluk Yaylası'nın iki kilometre ilerisinde Kalfet, burası da ayrı bir yayla, Kalfet Yaylası.
Evet.
Bulmuş olduğumuz bölge ileride Karakayalıklar var. Daha ileride Geyik Ardıcı dediğimiz e, soğuk su ve mesire alanları var. Onun ilerisinde ileride Bozarmut Yaylası var. Hep böyle gezilmesi, yani e, görmeye değer yerler. İleride tekrar Başkunat Yaylası deriz. Orada bir yayla daha var. Yayla evleri artı besiciler var. Bizim burası da işte e, Dikmen yolu bağlantısı.
Evet.
Dikmen yolu yaklaşık buradan yirmi sekiz kilometre ileride Dikmen ve sahile bağlanıyor.
Evet.
Sahilin sağ tarafında, Dikmen'in sağ tarafında Samsun e, Yakakent var.
Evet.
Sol tarafında Sinop Gerze ve Sinop var.
Anladığım kadarıyla bölgenin turizm olanakları, çeşitli turizm olanakları var. Karakayalar dediğiniz bölgede trekking alanı bildiğim kadarıyla doğa yürüyüşü yapılabiliyor.
Tabii tabii yürüyüş bizim mesela offroad alanlar bu tarafta yapılır.
Off-road alanları var. Evet.
Yani e, nasıl diyeyim, A T V motorlarıyla artı atlarla gezilip gidilebilecek alanlar bu tarafta var. Orada sadece e, yürüme. Bizim buraya gelen e, doğa yürüyüş arkadaşlar burada kamp kuruyorlar, çadırlar yapıyorlar. İşte burada e, konakladıktan sonra gezip dolaşıp geliyorlar. Kayalıklar tepelere kadar tırmanıyorlar.
Anladım.
Kadarıyla bölgemiz bakir bir bölge. Keşfedilmemiş bölge.
Yani
Özellikle ön plana çıkan bir bölge. Peki tesisimiz hakkında biraz bilgi verebilir misin? Tesisimizin bulunduğu arsa tarla kaç metrekare ve yasal statüsü nedir? Nedir? Bu tesisi nasıl yaptınız buraya? O konu hakkında bilgi verin.
biz iki bin, iki bin on yedide yeri aldım ben. iki bin on yedide aldım. iki bin on yedinin sonuna doğru biz inşaata başladık. iki bin on dokuzun e, Haziran'ın dördünde resmi olarak açtık. Resmi olarak açtık. Yerimiz beş yüz seksen beş metrekare tapuda. Artı tapuda e, devletin vermiş olduğu yapı denetim şeyinde de ticari olarak ticari, ticari, ticari ruhsatlı.
Ticari ruhsat yani. Yok.
İşlerimiz restoran olarak işte şu an biz e, konaklama üzerine, pansiyon veya otelcilik üzerine belge almaya çalışıyoruz. Bunu da zaten birkaç eksik evrak var. Onları tamamlarsak burası konaklama ve restoran üzerine.
Peki KUZKA dediğimiz Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'na başvuru yaptınız mı?
Evet. Biz başvuru yaptık. Ee, bizim gittiğimiz dönemde işte yatırım falan şu an yok denildi. Beklemeye aldılar. Ee, mutlaka var yani bizim buraya yaklaşık yani bizim şartlarımız uyuyor. Bir buçuk milyona kadar veya iki milyona kadar hibe desteği alabiliyoruz.
Hibe desteği alabiliyoruz. Yani siz...
Bizim projemizde normalde biz bungalov evler düşünmüştük. Bizim üst tarafta burayı katacaktık. Beş tane bungalov ev, A T V motorları, artı at, işte hayvanat bahçesi ve mini müze tarzında projeler hazırlanmıştı.
Evet.
Şu an beklemedeyiz.
Peki yan tarafı alma şansınız var mı?
Var.
Yani yapımız Tamam.
İstesek alırız. İstesek alırız. Beklemede.
Orası kaç metrekare?
Bir dönüm orası.
Burası da bir dönüm, burası beş yüz küsür metrekare.
Bir buçuk dönümü geçiyor zaman.
Bir buçuk dönümü geçiyor dediğimiz bir alan. O zaman
Ve biz burada kır düğünü de yapıyoruz. Geçen mesela kır düğünü yaptık burada.
çok
Kır düğünü de yapıyoruz.
yani uğraşan için, çalışan için ideal bir yer.
Evet.
Evet, bir tesisimizi gezelim isterseniz.
Eski köylülerimizin mesela kullanmış olduğu kağan arabası.
Değil mi? Evet, hane arabası. Ha.
Eskiden sap saman bunlarla çekerlerdi.
Toplamak zahmetli.
Ya gelen geçen e, ne bileyim oynattığı için biraz dökülmüş ama ben öylesine tutturdum onu.
Evet.
Sabitlenebilir.
Evet.
Yaklaşık bilmiyorum ama herhalde seksen yüz senelik vardır o.
Evet. Burası da tesisimizin herhalde restoran bölümü.
Yerlerimiz. Evet. İçeride yerlerimiz var. Üst katta yerlerimiz var. Burası dışarı, dış alanımız. İçeride var işte oturma, yukarıda şark köşemiz var. Yer sofraları falan kuruyoruz. Alt katta masalarımız var.
Evet. Bu da e, tandırımız herhalde.
Bu ızgara ocağımız.
Izgara ocağımız.
Izgara. Burada alttan ateşi yakıyoruz.
Gelen misafir. Evet.
Izgarayı burada yapıyoruz. Yaklaşık on on beş kilo eti aynı anda pişirebiliyoruz burada.
Evet. Evet. Gayet güzel.
Burada işte şöminelerimiz, e, serin havalarda, soğuk havalarda insanlarımız Yemeğini, çayını yer içerken yakıyoruz burada.
Evet. Evet.
Sıcak bir ortamda üşümeden rahat bir şekilde.
Bu çok güzel düşünmüşsünüz bu.
Masaları sildirmedik biz. E, masaları olduğu gibi doğal haliyle bıraktık. Üstüne sadece örtüler örtüyoruz. Şu an hava şey olduğu için rüzgarlı sermedim örtüleri. Verniklemedim, sildirmedim de doğal haliyle kalsın dedim.
Evet. Ee, burası?
Biz, bu, burası da bizim e, daha önce ben burada sırık kebabı yapıyordum.
Evet.
Sırık kebabı yapıyordum. Sırık kebabını iptal ettim. Buraya ben e, tekrar ızgara ocağına benzer ama burada biz çöpleri imha ediyoruz. Bizim burada çöp şeyimiz sıkıntı olduğu için oraya çöpleri koyuyorum.
Evet.
Çöpleri burada imha ediyorum, yakıyorum.
Evet.
Kebabı da burada fırın yaptık yan tarafta. O fırında yapıyoruz.
Evet, gayet güzel. Şimdi burası kapalı alan olarak alt katımız.
Evet. Evet.
Bir de buraya bir giriş yapalım. Evet, bu da kapalı alanımız arkadaşlar. Mutfak tezgahımız, içeride çalışma alanlarımız, masalarımız var.
Mutfağımız açık. Evet. Mutfağımız açık mutfak.
Şöminemiz var.
Tabii şöminemiz de var burada. Eski ürünlerimiz, radyolarımız olsun burada.
Evet.
Eskiye dair telefonlar, ne bileyim teyipler, eski video kasetlerimiz, eski çalar saatlerimiz. Videomuz burada çalışır halde, video çalışıyor.
Evet, eski otantik eşyaları toplamışsınız.
Tabii tabii tabii. Tabii ki. Burada yine bu teyiplerin haricinde şurada mesela hem radyo hem teyip hem televizyon çalışıyor sağlam.
Hmm.
Bunlar da aynı şekilde. Eski yayık. Bu eski çamaşır makinesi.
Evet. Evet, dövme için.
Eskinin çamaşır makinesi. Tabii derelerde çamaşır yıkarlardı eskiden.
Gayet güzel.
Buraya küçük bir kitap, kitaplık yaptık böyle. Çoluk çocuk için böyle hikaye kitaplarımız var.
Evet.
İşte ne bileyim hoşuna giden din, dini kitaplar var. Değişik dergilerimiz var. Üst katımız biraz daha farklı tabii.
Evet, isterseniz üst kata geçelim. Üst katımızı tanıtalım. Evet Menderes abi, şu anda tesisin üst katında bulunuyoruz.
Evet, burası bizim şark köşesi.
Tesis üst katı da gördüğüm kadarıyla üç oda, bir salon ve balkondan oluşuyor.
Evet. Burası bizim şark köşemiz.
Evet.
Burada yer sofraları kuruyoruz. Burada kışın veya serin havalarda sobamızı hala kaldırmadık.
Evet.
Yazın serin oluyor. Sobamızı yakıyoruz.
Evet.
İnsanlar sobamızın etrafında işte istediği gibi ev ortamında nasıl rahat ediyorsa o şekilde bırakıyoruz. Rahat bir şekilde davranıyorlar.
Peki yazları soğuk oluyor mu burası?
Genelde akşamları falan bazen serin oluyor.
Akşamları ya soba yakma ihtiyacı duyuyor musunuz?
Bazen.
Evet.
Bazen. Bazen çünkü yayla rakımı yüksek.
Bazen soğuk oluyor.
bin elli rakım. Tam burası bin elli rakım.
Evet. Birazdan zaten balkona geçtiğimizde manzarayı da gösteririz.
Şimdi burada mesela eski bir çıkrığımız var. Eskiden yün ip e, yaparlarmış bununla. Kolunu ben çoluk çocuk alıyor diye kaldırdım. Burada yün. Burada radyomuz var. Orada tekrar eski radyolarımız var. Sadece şu sefer tası, o da çok eski. O da benim rahmetli kardeşimizden.
Evet.
Bunlar deriler, e, sığır derimiz bunlar. İlaçlanmış, kapaklanmış deriler. Halı. Burada geyik derimiz var. Burada geyik derimiz var. Burada eskiden orak pişerken insanların e, ellik derler.
Evet.
Parmaklarına taktıkları. Burada fenerlerimiz, gaz lambalarımız. Bunlar hep eski.
Eski.
Hep eski bunlar. Geyik boynuzumuz. Burada aynı şekilde eskiden zağan derlermiş buna bakırdan. El yıkarken eski atalarımızda abdestlik falan lavaboya gitmeden ellerini bunların içinde yıkarlarmış.
Evet. Evet. Abdesti.
Bakrağımız. Bu da eskiden su değirmenlerinde e, değirmenlerde kullanılan tekne, ağaç tekne.
Tekne.
Ağaçtan oyup bunun içinde hamur falan yaparlarmış eskiden.
Evet.
Belki de bilmiyorum ama belki de yüz yüz elli sene fazladır belki.
Şimdi bunlar kalmadı tabii.
Tabii yani.
Kimse yeni nesil bilmez yani.
Tabii tabii tabii. Televizyonumuz eski, bu çok eski değil ama yine de şu an günde bir piyasada bulamazsın, zor bulursun.
Evet.
Eski sürahiler. Burada televizyonumuz siyah beyaz, bunlar çalışıyor hepsi.
Hmm.
Yani çanta gibi taşı, elektriğin olduğu herhangi bir yerde e, antensiz bir şekilde bir iki kanal gösteriyor. Eski terazimiz, köylerde çerçilerin falan gezerken yanında götürdüğü teraziler, eski bakır işte ne bileyim e, güğümlerimiz, ne derler bunlara da, bakrak derler işte, bakraklarımız, eski duvar saatimiz, odalarımız var burada.
Bir de bir odalara bakalım. Şu
Burada işte gelen bak gördüğünüz gibi kendi hallerine bırakıyoruz insanları bu şekil.
odalarımız.
Kimisi oyun oynuyor, kimisi yatıyor, kalkıyor. Burada bu şekilde olan eski duvar halılarımız.
Çıktım erkeklerinden.
Bizim burası tam köy usulü, otantik.
Evet.
Lüksten uzak, insanlar geldiği zaman rahat bir şekilde hareket etsin diye. Örnek bir lokantaya gittiğiniz zaman lüks bir lokantaya en fazla yarım saat yemeği yesin, yarım saatten fazla oturamazsınız.
Evet. Evet.
Durursanız bile sürekli bir şeyler ikram ederler, e, boş bırakmazlar.
Evet.
Burada öyle bir şey yok.
Evet.
Kafasına göre çoluğunu çocuğunu adam getiriyor, her tarafı dağıtıyor, döküyor.
Evet.
Hiç kimse karışmıyor. Burada yine eski aynalarımız, bunlar da eski. Yani bilmiyorum ama bayağı bir tarihi bunların da var.
Evet.
Aynalarımız.
Gayet güzel. Bir de balkona geçelim.
Tabii.
Manzaramız nasıl? Ona da bakalım. Evet, manzaramız arkadaşlar muhteşem.
Burada e, burada bizim şeyimiz yok.
Gerçekten muhteşem.
Mesela normal elektriğimiz yok. Biz burada güneş enerjisi panellerle kendi ihtiyacımızı göreceğimiz şekilde elektriğimizi kendimiz üretiyoruz.
Evet.
Suyumuz bizim ileride ormandan geliyor. Depo, depodan binaya geliyor.
Menderes abi, önümüzün kapanma şansı yok değil mi? Buralar hisseli olduğu için sizin yeriniz müstakil.
Kesinlikle, kesinlikle yok. Şimdi burası müstakil yerimiz.
Evet.
Burası hisseli. E, hatta buralar şu an mahkemelik.
Evet.
Şu kısım ve üst kısım mahkemelik. Onlar e, şu an mahkemeleri devam ediyor. Bu alt kısım bizim bir yakın akrabamızın.
Evet.
Orası işte şu an paylaşıldı. Orası bizim bir akrabamıza düştü.
Diğer yerler hepsi hisseli.
Ama oralarda ruhsatsız herhalde. Siz ruhsatsınız var burada ama orası ev statüsünde.
Bizim ev orası ev, iş yeri değil.
Evet.
Orası ahır.
İş yeri değil.
Ahır orası.
Evet. Ağır statüsünde. Evet.
Ahır orası.
Gayet.
Bizim, şükürler olsun bizim resmi her şeyimiz. Burada resmi olmayan herhangi bir şeyimiz yok. Her şeyimiz resmi. Karşı tarafta cami var.
Evet.
Tarihi cami. Yaklaşık üç yüz senelik vakıf kayıtlarına göre. Alt tarafta durağın hemen çaprazda kalıyor. Gökırmak ve Kızılırmak'ın birleşmiş olduğu nokta ve barajda arada boğazda görünüyor. Terelek kayası var orada, mağaralar falan bakın.
Evet.
Görürseniz orada kaya mezarı falan var orada. Terelek. Onlar hep görünüyor. Samsun'un Vezirköprü ilçesinin e, sınırları karşı taraf Vezirköprü Samsun sınırı.
Gayet güzel. Evet.
Yerimiz ne bileyim yani doğayı seven insanlar için, doğayla iç içe yaşayan insanlar için keyif alabileceği bir yer.
Evet. Evet arkadaşlar. Yerimiz bu. Gayet güzel. Beğendiğim bir yer. Yerimiz satılıktır. Menderes abimiz buraya emek etmiş.
Ben özür diliyorum, lafını kesiyorum. Ben İstanbul'dan geldim.
Evet.
İstanbul'dan geldim. Buraya yaptım ama yalnızım. Yalnız olduğum için de uğraşmakta zorlanıyorum. O yüzden eğer olursa değerlendiririz. Talep olursa.
Evet. İlgi duyan bir yatırımcımıza burayı devredebiliriz. Menderes abimiz buraya gördüğünüz gibi bir emek sarf etmiş. Tabii ki emek kutsaldır. Ee, yerimizi satılığa çıkarıyoruz. İlgilenen yatırımcılar YouTube kanalından bize ulaşabilirler. Karşılıklı görüşülebilir. Teklif verilebilir. Alan için hayırlı olsun.
Ve alan kişi için de şunu da söyleyebiliriz. Yani e, diyelim ki biz devrettik. Biz devrettikten sonra burayı alacak kişi e, hibe destekleri buraya şartları uyuyor.
Evet. Evet.
Yani alan kişiye bedavaya da gelmiş olabilir burası.
Yani bu iş, evet, bu işle uğraşacak, hibe desteğine başvuracak, bu işlerin üstesinden gelebilecek yatırımcılar için çok uygun bir yer olduğunu düşünüyorum. Özellikle yatırımcı arkadaşlar, bu tür tesislere ilgi duyan, işletmesinden anlayan, projesinden anlayan arkadaşlar için fırsat bir e, yer diye düşünüyorum. Evet, Menderes abi, yayınımızı şu an itibariyle bitiriyoruz. İlgilenen arkadaşlar için yerimiz satılıktır. Alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.